Çok değerli basın mensupları, bizi kırmayarak geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Bandırma ve Türkiye yerel seçimlerin son günlerine geldi ve siyaset çok hareketli. on yıldır görev yaptığım İl Genel Meclisi maalesef isim değiştirerek Balıkesir Büyükşehir Meclisi olmuştu. yüz kırk dokuz, yüz, bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yasallaşan ilk ismi Halk Meclisleri ve zamanının ilerledikçe günün şartlarına göre değiştirilerek e, Memleket Meclisleri ve en son Cumhuriyet döneminde de İl Genel Meclisi'nde Tarım Komisyonu'nda on yıl yapan Bandırma İl Genel Meclisi olarak köylerimizi, kırsal alanı görev yapan İl Genel Meclisi'nde bir Bandırma Meclis Üyesi olarak tarım konusunda on yıl gündemlerde bulunduk. Açıklamalar yaptık. Tabii ki benim mesleğim de tarım, çiftçilik. Bu aşamada Eylül ayındaki toplantılarda Türkiye Ziraatçılar Derneği Balıkesir Şube Başkanım'la oturarak Balıkesir ilinin tarımının konusunda söyleşide bulunduk ve yayın organı olmadığı yönünde karara vardık ve başkanım da girişimler yaparak şu gördüğünüz Balıkesir Dünyası adlı dergiyi çıkarttık Eylül ayında ilk sayısı ve o dergide de ben çıktığı sayılarda köşe yazarlığı yapıyorum tarımla ilgili ve tarımın sorunlarıyla ilgili. Bu yeni dönemde Balıkesir ilinde tarımın anayasası olmalı değerli arkadaşlar. Tarım anayasası olmalı. Türkiye tarımından ayrı Balıkesir tarımı olarak bölgelerin iklim şartları, toprak yapısı, su yapısı araştırılarak elli yıllık, en az elli yıllık bir tarım anayasası olmalı. Bu konuda başkanımla Eylül ayından beri çalışıyoruz zaten. Evet. Tabii ki ben de bir tarlada, toprakta uğraşan biri olarak düşüncelerimi dergiye yazdığım yazılarda ifade ediyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Sadece siyasette olma amacım şuydu. Yaşadığım kesimdeki, kırsal alandaki insanların hakkını savunmak, olan kaynakların hakça paylaştırılması, ürettikleri ürünü değerinde satarak, emeğinin karşılığını alarak insan gibi yaşamalarını sağlamaktı. Hiçbir zaman için bir üst göreve, bir kademeye atlamak için ben görev yapmadım. Beni bilen bilir, bilmeyen de arkadaşlar bilenlere sorsunlar. Ben siyasi anlamda görev almasam da bundan sonraki süreçte de yaşadığım kesime faydalı olmak için elimden gelen gayreti yapacağım. Ve bu konuda başkanım da birkaç kelime eğer ifade ederse.
Ben Türkiye Ziraatçılar Derneği Balıkesir Şube Başkanıyım. Ee, ayrıca Gönenliyim, bölgemizin insanıyız. Tabii şey, e, bu e, hemşericilik anlamında değil, Edremit'te ikamet ediyorum ama İsmet Bey'in de dediği gibi Balıkesir gıda tarım hayvancılık memleketi. Balıkesir ve ilçeleri ürün deseni çok geniş, e, iddialı konumunda, konumda üretici olarak ama birçok eksiği var. Ee, bizim de temel amacımız bu Balıkesir Tarım Dünyası dergimizi çıkarmamızın bu sorunların tespiti, çözüm önerileri ve daha da geliştirme, gelişmesine katkıda bulunmak. Bu anlamda e, tabii İsmet Bey de yıllardır çiftçi ve siyasetçi olarak, Tarım Komisyonu üyesi olarak bize hizmet etmiştir. Biz de bundan sonraki sayılarımızda e, kapsamlı raporlar sunacağız dergimizde. Çeşitli ürünlerde. Akademik çalışma e, da olabilir. E, dediği gibi bir yasa, e, anayasası gibi bir durum olmalı. Tarım önemli. E, maalesef e, ciddi çalışma da e, görülemiyor. Biz sivil toplum örgütü olarak en azından e, üzerimize düşen sorumluluğu gelecek kuşaklara da aktarmak üzere ciddi çalışmalar yapacağız bundan sonraki sayılarımızda. İşte demişiz, örneğin bu sayıda Balıkesir'de tarım, eğitim ve öğretimi yetersiz. Eğitim de bu işin başıdır. Çok fazla da e, konuşmamıza gerek yok. Genel anlamıyla toparladık zaten.
Sizin bu e, Balıkesir'in tarımını şekillendirme noktasında e, Balıkesir'de faaliyet gösteren birliklerle ziraat odalarıyla bir koordinasyonunuz var mı?
Resmi anlamda yok ama e, görüşüyoruz tabii arkadaşlarımızla. Ziraat odaları, üretici birlikleri, e, damızlık sığır yetiştiricileri birliği, bu çok çeşitli birlikler var. Ama bir dediğiniz ciddi anlamda bir koordinasyon yok.
Evet.
Bunları da yapmamız lazım. Bizim tabii üyelerimiz, tarım dostları yeterli donanımları var ama ciddi faaliyet yok. Yazılı basın önemlidir. Şimdi dergi bir yerde okunur. Köy kahvesinde, kafelerde, işte lokantada. Ee, bir atasözü var. Söz uçar, yazı kalır diye. Bunlar sonuçta belgedir. Ee,
Yani siyasi bir dergi değil, sadece sorunlar ve çözüm önerileri olarak.
evet. Meslek örgütü dergisidir bu.
Evet.
Yayın organıdır.